Yepyeni bir tek blok videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde like'ınızı alabilir miyim rica etsem? Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olmayı, aynı zamanda bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet, geldik fakirhaneye. Aynen, gerçekten fakirhane. Şimdi arkadaşlar otuz bir level'ımız var görmüş olduğunuz gibi. Bence bu gerçekten çok iyi. Ekmek lazım bize. Bir şu tarlayı bir alalım buradan. Bana dediniz ki dediğiniz şeyleri yapmak istiyorum bu bölümde. Şu suyun altına blok koy abi falan filan diyen var. Blok koyarsan daha faydalı olur diyen var. Onu hemen yapacağım. Şuralarda toprakları falan filan koyalım. Topraklar birikmeye başladı bu arada. seksen tane olduğu zaman yenisini, yani yenisini derken yeni tarlamızı falan filan yapacağız. Oğlum üzerimde çok fazla bir şey var. Ha, bana bir de şey dediniz, dur. Şurada bir tane mangrove bilmem zımbırtısı vardı. Neredeydi o? Göremiyorum şu anda. Yine kör oldum. Hah şu. Aynen öyle. Bunu ekip kemik tozuyla beraber büyütürsem galiba arkadaşlar sizin demenize göre. Ne oldu lan orada? Ne öldü lan burada? Gerçekten neyin öldüğünü hiç bilmiyorum. Şunu kemik tozuyla büyütmem lazım arkadaşlar. Mango ağacı, yani mango fidanı olacakmış onunla. Ne var ne yoksa şöyle bir koysak. Bir tane sandık odası yapmanın zamanı gelmedi mi bu arada? Bu arada cidden geldi ha. Güzel bir yere sandık odası da yapabilirim bugün. Şimdi öncelikle kovamız burada, tamam mı? Kovamızı alıyoruz. Bir tane blok lazım bana. Şu blokları alalım. Öncelikle şu kemiklerle beraber kemik tozu yapıp daha sonra şu ağacı bir büyütelim bakalım. Bu fidan oluyor mu gerçekten? O Oha! Oha! Çok güzel görünüyor. Oo, bayağı sevdim. Bir dakika. Hacım bir çekil şuradan. Çekil. Büyümüyor. Galiba hemen, aha büyüdü. Tamam. Abi çok güzel değil mi mango? Bayağı sevdim ha. Çok çok güzel bir hava kattı. Cidden çok güzel bir hava kattı. Kalsın. Vallahi kalsın. Cidden kalsın. Çok güzel. Çok hoşuma gitti ya. Bana biraz sandık lazım. Dur bir tane de sandık buraya atalım. Çok önemli değil ya. Şunları şöyle bir içine bir koyalım bunu. Şu çakmağı ver, çakmak önemli. Bunun altına blok koyabilmek için buraya su koymak gerekiyor. Tamam, bir tane toprağımız düştü bu arada. Yapacak bir şey yok. Koydum suyumu. Suyumu aşağı doğru gittim. Şimdi şuraya bir yere koymak lazım abi. Şuraya koydum ve tam buraya koydum. Güzel. O su orada kaldı. Tamam mı? Şimdi toprak lazım bana. Ver bakalım oradan toprak. Normal standart toprak. Okey. Tamam. Bir sürü yer var lan. Bir de burası var değil mi? Önce buradaki her şeyi toplayalım mı? Çok güzel, çok güzel. Buğday sayımız bayağı arttı. Hatta bu buğdaylarla direkt olarak şuradaki inekleri halledebilir miyiz? İnek sayısını arttırabilirim ya. Al bakalım. Çok güzel. Ah, al da bunu. Şu tarlaları hızlıca art halledelim.
Evet, burayı da bitirdik. İki tarla birden tamamen sıfırdan sürülmüş oldu. Şimdi şuraya gidelim. Hazır burayı eskiden koymuşuz. Burayı da halledelim abi. Bu arada arkadaşlar mango ağacı çok güzel bir ağaç. Bunu kırarsam ben... Nerede bu mu? Bir dakika lan, bunun kökü... Ha, kökü şurada. Pardon. Şu şu. Aa, tırmanabiliyor mu bunun üzerine? Doğru mu? Nasıl? İçine mi girdim az önce, tırmandım, anlayamadım. Evet evet, bildiğin ağaca tırmanabiliyorum böyle değişik. Şu ağaç var ya, bu çok güzel bir ağaç ya. Ben mangrove bataklığına daha önce hiç gitmedim gerçekten Minecraft'ta. O yüzden bilmiyordum yani bu olayı kendisini. Kırdığım zaman abi kırmızı bir ağaç olduğunu görüyorsunuz. İçi kırmızı, çok güzel. Biliyorsunuz akasya sanırım abi turuncuydu. Tamam mı? Meşe, akasya, koyu meşe, ladin. Ondan sonra bir de mangrove işte. Mangrove da çok güzelmiş. Ben çok beğendim açıkçası. İyi düşünmüşler mangrove'u. Kırmızı bir ağaç güzel giderdi yani oyuna. Yapmışlar helal lan. Evet tamam. Bunun da altını kapattığımıza göre işlemimiz bitmiş demektir arkadaşlar. Tamam, şimdi bundan sonra toprak çıkmasını falan bekleyeceğim. Çok şükür. Ayıları falan öldürme. Ayılar oradaki şeylerle falan savaşıyor falan dediniz. Doğru olabilir. Öldürmeyiz bundan sonra. Bak geldi, gördün mü? Ne geldi? Aa, balık. Ha ha ha. Hayır hayır. Ölecek. Allah'ım üç saat bekledim. Ölme. Ölme güzel balık. Çekil. Hah, ölmedi oğlum. Hemen ölmüyor balıklar ha. Yaşıyorlar yine nereden baksan. dört tane balığımız oldu. Tam burada da kaç tane? üç tane aksolotl'ımız var. Bence çok iyi. Daha çok toprak ver. Daha çok toprak ver. Harika. Ay, aa, iki tane birden aksolotl. Oha. Gel sen gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Attım, aldım. Geldim, geldim, geldim. Yakaladım seni. Gerçi aksolotl'lar hemen ölmüyordu. beş dakika sonra ölüyorlardı değil mi? Oğlum beş tane aksolotl var lan. Her taraf canlı oldu lan. Çok güzel. Keçileri normalde sevmezdim. Bak bu modda keçilere karşı bir sempati duymaya başladım, anladın? Ama keçi dibimde durursan ben işimi halledemem. Ne oldu lan? Keçi beni çok seviyor, özellikle şu. Ah! Hacılar ama çok gelmeye başladınız siz. Bu ne? Kaç tane daha aksolotl verecek lan bu oyun bana? Normal Survivor'ımda bu kadar aksolotl yok lan. yedi tane mi etti? sekiz mi etti? Anlayamadım ki. üç, altı, yedi galiba. Toplamda yedi aksolotl. Balıktan çok aksolotl veriyor. Oo bebeğim. Havuç. Lale. Bu ne? Hoglin. Hoglin mi? Hoglin iyiymiş bu arada. Bir dakika. Çok önemli bir yumurta bu. Hoglin yumurtasını şöyle bir koyalım. Havuç. Havuç şöyle dursun ya. Bu da iyi. Lav vermedi bana. Farkında mısınız? Bak vallahi lav vermedi ya. Lale de lale öf ne la. Yok o jaleydi değil mi lan? Toplamda kırk yedi tane toprağım oldu. Güzel.
Ya bu hayvanlarda olmasa var ya bu mod oynanmazdı cidden. Allah, Monster Party. Koş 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 koş. Patladılar orası. Güzel. Güzel. Bir şeyler oluyor lan. Düştü değil mi onlar? Hayır, düşmemişler bu arada. Düşmemişler, dur. Şöyle yanlarına doğru bir gideyim. Ne haber lan? Oo, havada. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizin ölmeniz lazım. Ee, düşsene aşağıya. Lan düş aşağı artık. Helal lan sana. Bak vuramıyorum da sana. Gel. Ci. Derin kayrak taşlarından ver bana. Evet, bu kadar basit abi ya. Derin kayrak taşlarıyla çözdük bu mevzuyu. Harika. Ya yeter ama. Yeter ya. Vallahi ya. Her yer aksolotl artık abi. Al. Kaç oldu oğlum bu şurası nedir ya? Kendimi pet shopçu gibi hissettim ha. Niye balık vermiyor da bu kadar aksolotl veriyor anlamıyorum ki. Lan suda oksijen kalmadı lan. Oo, çok iyi lan. Tatlı orman, parlayan meyveler. Dur. Parlayan meyveleri nereye koysak? Valla parlayan meyvelerin koyulabileceği çok güzel bir alan lazım bana ya. Evet, parlayan meyve, kağıt ve elmas. Oho. Bir tane daha müzik diski. Ray niye verdi bilmiyoruz. Hiç. Lan şapkamı kırdın, farkında mısın? Vurdun ve kırdın. Kafamdaki o çok sevdiğim kaskı kırdın. Bak seni bu durumda normal ol, başka birisi olsa öldürmüştüm de sen beni sevdiğin için bana vuruyorsun, farkındayım ya. Vallahi sevdiği için vuruyor arkadaşlar cidden. Oho, fena. Ne oldu lan? Bana niye vurmaya başladın sen artık? Balık nerede lan? Bak balığa vurdu, gördün mü? Balığa vurdu, balığı, balığı şuraya kadar getirdi. Eşek ya. Artık bir sonraki aşamaya geçmek istiyorum. Vallahi blok kır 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 bitmedi burası. Köklenmiş toprak, toprak neredeyse tamamlandı lan. otuz beş, yet-, aa, yetmiş beş yok altmış beş oldu. Çok az kaldı ha. Birazdan şu tarlayı da yapacağım. Ondan sonra köyümüzü, köy mü lan burası artık? Neyse köyümüzü <laughs> geliştirme vaktimiz olacak ya, çok güzel. Ah. Vallahi abartıyorsunuz ama ha. Abartıyorsunuz. Bir dakika. Ya deri şapka yine takalım şunu, dur. Al bakalım deri şapka. Oh mis gibi. yetmiş iki oldu. yetmiş üç. yetmiş dört.
O. Köylü sesi aldım. Hayır ya. Vallahi köylü sesi aldım ha. Ayıptır lan. Köylü mü verin bana? O sesin sahibini istiyorum. Köylümü istiyorum. Çok ihtiyacım var köylüye. Tamam ver bakalım. Ne var içinde? Bütün sandığı böyle alalım ya. Aha. Aha geldi. Geldi sonunda geldi. Geldi gözümün nuru. Çok güzel be. üç tane daha etti sana yetmiş dört. kırk üç saniye sonra yeni bölge geliyor. Şunları artık yavaş yavaş şu sandığa geçirmeye başlayalım be. Acaba köylü sesi geldi ya. Bu, bu sefer köylü mü verecek bize? Onu da merak ediyorum ha. Belli olacak. Okyanus biyomu diye tahmin ediyorum. Ama e, şey de olabilir ya. Ne bileyim, aklıma hiçbir şey gelmedi şu anda. Bataklık olabilir mi? Bataklık biyomu da olabilir aslında. Başka kaç tane biyom var oğlum? Ne? Okyanus flor. Okyanus flor. Bol bol balık gelecek. Ya bana kum versene okyanus florda. Kum istiyorum lan. Oğlum bununla bu taşlar ne? Ay mercan falan filan veriyor saçma sapan. Prizmarin verdi. Ölü beyin mercanı. Hacım ölü olarak ben bunları alamıyorum ki. Bunlar çok güzel bloklar da pek bir anlamı yok şu anda. Abicim derin kaynak kazmak istemiyorum. Okyanusta bu kadar derin kaynak yoktur normalde. Ne yapıyorsunuz? Ah kum. Çok şükür kum verdi lan. Daha fazla ver, daha fazla ver. Aa, akvaryumumu yapacağım. Vallahi akvaryumumu yapacağım. Toprak vermeyecek misin? Bu arada yaratık olarak ne verecek acaba? Okyanuslarda şey var. Tapınaklar vardır. Su tapınağı. Ah! Ama ben sizi buradan alamam ki. Siz benim işime de engel olursunuz. Nasıl yapacağız? Lan! Keçi! Bak sadece sen değilsin ha buradaki varlıkla. Varlık yani. Şu tarafa doğru gideceğim. Kaplumbağaları ben ne yapayım abi burada ya? Nasıl dışarıya çıkartacağım ve nereye koyacağım kaplumbağaları? Onu merak ediyorum şu anda. Sorguladım yani. Hacım bir bekle Allah'ını seversen ya. Şu ölü boynuzlar falan filan bunları istemiyorum ben. Gerçekten istemiyorum. Ay! Kocaman balık, kocaman balık. Dur, ölme. Ya abi ölecek. Ee, hayır. Çok zıpladı, çok zıpladı. Gel. Hayır. Oh be. Lan ne yapıyor? İki taneymiş. Hayır. Koydum. Ver onu. Ver bunu. Ne oldu lan ona? Gitti mi oraya? Ha tamam. Diğeri nerede? Diğerini ben gel... Yanlışlıkla aksolotlulara atmışım ya. Bak ölü. Öldü. Direkt yemişler. Şuraya doğru fırlatınca aksolotluların saldırı alanına girmiş oldu. Rastgele attığım için. Neyse tamam. Bir tane de büyük balığımız olsun. Ya kaplumbağalar çok gıcık şu anda. Bunları nasıl yapacağız ya? Burada olsunlar istemiyorum. Dur kaplumbağalar için bir yol yapacağım ben. Daha sonra tekrar koyarız buraları. Kayış var mıydı bizim? Bir tane kayışım olması lazım ya. Var tabi lan. Tüccar gelmişti. Kayış bağlanmıyor ki kaplumbağaları. Tamam çıkın dolaşın şurada hadi. Hadi.
Burada. Burası sizin alanınız olsun. Ne yapalım? Tamam abi. Yine eski haline getirelim burayı. Resmen suyu görmeden hissetti ha. Gir bakalım suya. Aferin sana. Sen de gidiyorsun suya, öyle mi? İyi, kaplumbağa diye kendi kendine akvaryuma gitti. Bu çok güzel bir şey. Yataktan çıktı, merdivenlerden oradan suya. Çok güzel. Şu kum, kum üzerimde duracak bundan sonra. Kum, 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 kum. Bol bol kum. Daha çok kum. Hadi. Daha çok kum abi. Bana gerçekten böyle bayağı kum lazım ya. Allah. Ah. Kayış, kayış, kayış. Kayış olur. Bekle. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel diyeceğim de nasıl geleceğim? Gel. Hayır, hayır. Ölme ama. O kadar uğraştım ya. Şurada ölüyorsun. Hıyara bak. O ahtapot her, her türlü ölecekti orada zaten. O tarz yerlerde ahtapot ölüyor maalesef. Deniz yosunu mu? Aslında güzel bir şey. Allahu. Aa. Allah. Hayır. Oo. Hiç beklemiyordum mızraklı. Mızraklı boğuk. Çok tehlikeli. Ee, mızrağını bir düşüreceğim mi? Mızrak. Abi mızraklı boğuk lan. Bildiğin. Hiç beklemiyordum gerçekten lan. Çok acayipti. Aniden böyle çıktı, aklımı aldı lan benim resmen. Birazcık toprak verir misin? Hani okyanusta toprak da vardır ya. Tarla yapacağım. Son tarlamı yaptıktan sonra o tarlalarla beraber. Bu arada tilki yok artık. Bunların önünü açabilirim. Tilki dolayısıyla açmıyordum. Oradaki tavşanlara bir şey olmasın diye. Yine mi? İki tane mi? Ben salağım. Gerçekten ben salağım. Bekle bekle bekle. Salak olduğumu... Kapısını niye kapatmıyorum ki onların? Allah abi çok tehlikeliler. Ee, hacım sen kalk. Çok tehlikeliler yani. Öldürmeniz lazım onları. Aferin size. Aferin size. Oh ne oldu lan? Çok güzel. Düştü mü bir şey? Düştü mü lan? Tamam gelin benimle. Gelin benimle. Gelin böyle. Boşluğa ışınlanmayın ha. Heh. Sen niye siyahsın onu anlayamadım ya. Düşmedi değil mi abi? Nasıl düşmez ya? Toplam üç tane mızraklı kestik. Hiçbirinden düşmedi mızrak. Acaba sadece denizde mi düşüyor? Şu, şu balıkları öldürmüyor değil mi? O balıklarla güzel güzel yaşıyor. Aynen yaşıyormuş, tamam. Peki, aa bu ne? Kaplumbağa yumurtası, tamam. Peki bu biyomda bana şey verecek mi? Gardiyanlarla savaşacak mıyım acaba? Ah güzel.
Güzel. Bir balık daha. Al. Oğlum burası da çok güzel oldu ha. Orası da çok güzel, burası da. Bir tane toprak verdi galiba. Gerçekten bir tane toprak verdi. Sevindirici haber. Bakayım. Aynen öyle. Bir tane daha toprak. Artık şu tarlayı yapayım. Çok az toprak vermeye başladı. Sinir bozmaya başladı oyun resmen. Biraz daha ekmek. Yap. Yap abi. Yani şunları vermenin amacı neydi yani? Zaten az önce o biyomu geçtik yani. Sen bana onun yerine kum versene yeteri kadar. Ya ben sizi öldürmek zorundayım ya. Gerçekten. Vallahi üzgünüm ya. Cidden. Yani sizi bir daha çıkartamam buradan. Çok büyük bir alan kaplıyorsunuz. Nereden baksan iki buçuk blokluk alan kaplıyorsunuz ya. O ne lan? Çıkan şey ne? Deniz otu. Evet on etti sana on iki. Etti sana on iki, yetmiş altı. Sadece dört tane daha toprak gerekiyor. yetmiş altı. Şöyle bunların hepsini bir araya getirince mi? Hayır. Ee, bunu ben kırdığım anda gidiyor mu onun özelliği? Nasıl ya? Kumlarımı ısıtmak istiyorum artık. İzninizle arkadaşlar. Akvaryum artık yapmanın zamanı geldi bir yandan. Bir yandan o son tarlayı, bir yandan akvaryumu falan filan yapacağım. O ne lan? Parlayan mürekkep, özür dilerim. Kaç tane var lan sende? Oğlum ölmüyorsunuz, farkında mısınız? Verdin mi bana? Heh, mürekkep kesesi. Oğlum bunlar on dört oldu. Bir tane kaldı. Bununla beraber on beş. Sadece bir tane toprak kaldı ya. Sadece bir. Bu ne lan? Bu hangi ağaç? Koyu meşe, pardon, doğru. Allah! İşte bunları hiç beklemiyordum. Bunlar kendi kendine ölür mü? Lan ne yapıyor bunlar? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oha. Ölecek misiniz? Böyle bir dünya yok abi. Siz suda savaşan ins- Lan bunlar ne yapıyor? Ölsenize lan. Neyse Allah'tan öyle bir yer yapmışım, çıkamıyorlar. Çıksalar var ya ağzımın orta yerine ya. Bir de suda olsaydık. Hacım büyük bir inatla son toprağı. Allah! Ya sen nasıl bir psikopatsın ya. Ya abi suyu niye böyle saçma sapan yerler? Gel bana işte. Koyuyorum. Koydum bir tane de. İki tane kirpi balığı var burada. Allah! Oğlum var ya bunlar adam öldürür artık. İki tane kirpi balığını orada saklamak gerçekten nasıl nasıl bir akıl kârı değil aslında ya. Bir dakika, ben o akvaryumu nasıl boşaltacağım artık? İki tane kirpi balığı varken orayı boşaltmak biraz zor olacak. Ev ve... Aa, denizin kalbi. Denizin kalbi. Ne yapacağım burada denizin kalbini bilmiyorum. Oha. Hoglin. Turuncu boya, parlayan mürekkep, balkabağı tohumu. Hoglin mi? Ya abi üzerimde her şeyden teker teker var. Ben delireceğim ama en son ha. Her şeyden teker teker var ya. Hoglin yumurtası bu arada bu. Deli bir şey şu anda. Evet beş tane daha koyuyorum sana. Al. Kaç etti? kırk iki edecek. Hacı ben siz varken nasıl orayı düzenleyeceğim? İki cam.
Bir dakika. iki buraya. Tamam tamam. Şuraya da koydum. Mükemmel. Tamam. Akvaryumum bu şekil olacak. Bunlarla desteklenecekler. Şöyle koydum. O suyun akmasını nasıl halledeceğim? Tamam, çok güzel bir akvaryum oldu. İçi çok güzel görünüyor da. Şöyle bir sıkıntımız var bizim. Merdiveni. Aynen, dur dur. Bir saniye, bir saniye. Ben şu anda akıl tutulması falan yaşıyorum. Olur böyle şeyler. Şu camları kırmam lazım. Şunu da kırmam lazım. Daha sonra buraya şöyle ve şöyle koymam lazım. Şimdi oldu. Yatağı kıralım. Tabii. Tam böyle iyi. Şimdi şöyle koymam lazım ve böyle çıkacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Bir de buraya koydum. Düzelmiyor. Buradan aldım. Şuraya koydum. Düzeldi mi? Hayır. Akıyor. Hala akıyor. Alıp alıp koyalım. Hepsini ayrı ayrı koymam gerekiyor zannedersem. Bir akışma sesi var mı? Var var. O akışma sesinin nerede olduğunu gerçekten anlamadım ya. Bir yerde var eminim de. Neyse tamam. Bir yapalım bakalım. Şuradan şöyle getirelim bakalım. İkişer tane. Aynen. Getir. Tamam. Şuranın hizasına gidiyor dedik değil mi? Aynen, bunun hizasına gidiyor. Şimdi buradan ileriye doğru kaç gidiyor? dokuz gidiyor tabii ki. Tam buradan dokuz gidecek. iki, üç, yedi, sekiz, sekiz ve dokuz. Bunu böyle koyup daha sonra buradan bu tarafa doğru geliriz. Burası boş olur. Şöyle bitiririz. İkinci tarlayı da yaptık. O kadar simetrik, o kadar güzel ki. Bulunduğum yer gerçekten cennet. Şunun altını kapattım. Tamam, ver suyu. Koy buraya misler gibi. Şimdi şuradan bir toprak almam lazım. Gel lan üzerime lütfen. Sen gel bari lan. Lan oğlum sen gel. Oğlum nasıl gelmiyor? Gel. Allah Allah. Gel lan. Oğlum nasıl gelmiyorsun? İmkansız. altı tane toprak kırdım. altısı da üzerime gelmedi. Gerçekten imkanı yok. Sen toprak bulmam lazım bir yerden. Bence var ya şuradaki sandıklarda toprak unutmuş olabilirim. İyice bakacağım. Toprak. Toprak. Sanmıyorum ya. Hiç sanmıyorum bu arada. Hacım seni alsam. Lan gel artık ya. Oğlum bir sürü toprak kaybettim. Oh, sonunda geldi ya. Çok şükür. Evet, şimdi bunun etrafını çitlerle çevirmem lazım. Ama onun öncesinde şöyle bir şey yapmamız lazım abi. Şuradan şöyle getiriyoruz. Şimdi çitlerle çevirmenin zamanı geldi. Ay hadi bakalım. Burası bayağı karanlık oldu. Sıkıntı olmasın inşallah. Heh, bitmemiş. Güzel. Neslin tükendiği için dikkatli olman lazım son keçi. Şuradan kırıyorum. Bir de buradan kırıyorum. Bana biraz çit kapısı da lazımmış. İki tane daha yapmam gerekiyor. Bir. Bir tane daha. Tamam. Geri kalan her şeyi al. Bütün odunları. Al bakalım. Al iki. Lan.
Al ikinci kapı. Şimdi abi şey yapacağız ya. Burayı başka bir tarla yapmak istiyorum ben. Burayı bir tarafı karpuz, bir tarafı havuç yapmak, havuç patates yapmak istiyorum ya. Şurası atıyorum karpuz olsun. Tamam, karpuzlar sizce nereye doğru büyüyecek? Buraya doğru büyüyecek. Sonra burası bal kabağı olacak. Bal kabakları da buraya doğru büyüyecek inşallah. Aynı şeyi de bu tarafta yapacağım ya. Al bu tarafta. Lan ne alaka ya? İş güç arasında falan hiç yakıştı mı yani onun kırılması? Evet, ver bana yine şunu. Ya başka bir şeyle yapmak istemiyorum açıkçası ya. Şunu da ver bana, altmış üç tane. Demirleri al. Tamam. Ver bakalım. yedi tane havuç oldu. Evet, bu kadar basit. Şey, patates de geldiği zaman bunun etrafına yine ekmeye devam ederiz de patates henüz gelmedi. Şimdi ben bunu büyütmeye çalışacağım abi. Buranın ben artık büyümesini istiyorum. Tamam. İlk meyvelerini versin. Nereye büyüyecekleri belli olsun. Şuna. Tamam, hepsini yaptık. Şimdi bunlar, bunlar buraya büyüyebilir diye ilk anda. O yüzden bunların ilk olarak karpuz vermesini bekleyeceğim şu taraftakilerin. Şuraya da bir karpuz yapalım. Yine aynı şekilde burayı yapacağız. Evet abi, şurayı da hallettim ben. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında şuradan şuraya geçerken bir sıkıntı olmuyor değil mi? Emin değilim. İki kapı arasında geçerken şurada bir tane karpuz olacak. Bu benim pek hoşuma gitmedi ama neyse, şimdi önemli değil. Şuradaki ben havuçları da tekrardan büyütmek istiyorum. Havuç tarlasının azıcık daha büyümesini istiyorum hızlıca. Ne yapacağım havucu bilmiyorum inan ki. Sadece daha çok havuç. Keşke tavşanlarım burada olsaydı ya. Belki de vardır bu arada ahırda tavşan. Bir bakmak lazım. Neyse, patates falan filan gelince patates de ekeriz. Problem yok. Tamam, şu karpuzlar büyüsün. O sıra biz bir kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim. Oha, buğday tarlasına bak, çok iyi değil mi? Kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim de kaldığımız yerden devam etmenin bir mantığı yok. Abi bir iki tane obsidyen oksitlenmiş sadece ve sadece. Ben en iyisi videoyu tam olarak burada bitireyim arkadaşlar. Şuradaki kemik tozlarını şunlara basalım. Doğal bir ışık olsun burada. Bence alanımız bayağı iyi oldu. Hatta alanımıza ben hızlı kırılabilecek bloklarım var mı benim? Tüf bloğu var aynen. Tüf bloğu hızlı kırıl-, kırılır. A otuz yedi. Bekle bekle. Onu yapmadan önce yirmi iki tane elmasım varmış. Aslında elmas set olabilirmişim tam olarak şu anda. Alanımıza yukarıdan bakmak istiyorum bu arada. Bakalım ne kadar büyüdük. Nerede ne var? Nasıl görünüyor? Hiç yapmamıştık bunu. Bu sefer yapalım.
Sistematik. Bak bak. Ahır, tarla tarla tarla, tek blok, etrafı boşluk. Daha sonra akvaryum. Aksolotlulara bak. Aa, kaplumbağa aksolotluların arasına geçmiş. Debe, cebelleşiyorlar. Bir tek şu mangrove var ya, mangrovlar hoşuma gitmedi. Bunları da şu heykelin arkasına alabilseydik ki alırız bu arada. Onların şeyi olacak değil mi, fidanı? Ağacı kırarsak fidan gelir. Güzel. Onun dışında ametist demeti burada da var. İki tane ladin. Çok güzel. Bir tane böyle bol bol ormanın olduğu bir alan lazım bize ya. Tek eksiğimiz o. Ben aynen böyle bırakıyorum. Şu anda kaydedip bırakıyorum. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan da oynatma listesine girebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.